Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle buz oyunu oynayacağız. Bu kardeşim Talha.
Merhaba.
Bu kardeşim Defne.
Merhaba. Ay.
Buz oyunumuz da şöyle.
Böyle.
Şimdi ben üçe kadar sayacağım. Defne ve Talha da bunu oynayacak.
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Bir, iki, üç. Başlayın. Hadi Talha.
Evet. Ben
Defne hadi. Talha.
Ben kazandım.
Ve kazanan Defne. Kaybeden ise Talha.
Hadi bir daha.
Bay bay. Başka videolarla sizi uğurlarız.